Herkese merhaba arkadaşlar. Herkese iyi geceler.
Yiyecekler.
Evet. Aslında biz çok hastayız. Daha doğrusu iyileşiyoruz. Evet, Hatice de çok hastaydı. Şimdi artık yavaş yavaş iyileşme aşamasındayız. Kendinize çok dikkat edin. Soğuklarda dışarıya çıkmayın lütfen. Evet, yoksa işte böyle Hatice gibi öksürürsünüz. Biz artık öksürüğümüz kaldı sadece. İnşallah daha sonrasında güzelce iyileşeceğiz. Değil mi bebeğim?
Evet.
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 Evet, şimdi biz Hatice Buse ile kule yapacağız. Hadi bakalım.
Evet.
Yap bakalım Hatice.
Bu bardak.
Nasıl yapılıyor? Bir göster bakalım kuleyi nasıl yapacağız.
Tamam. Düşeyim.
Göster bakalım hadi.
Tek tek hadi bunları çıkartar.
Tek tek çıkar, tamam.
Bir tane kaldı.
Tamam.
Hadi yapalım.
Hadi yap bakalım.
Bir tane kaldı bunda.
Hı hı.
Bir tane.
Önce bir bak, o çıkardıklarını diz bakalım önce. Belki yetecek, hadi.
Tamam. Kocaman olacak.
Kocaman olacak değil mi? Ha.
Hadi.
Hadi bakalım.
Önce
Evet.
tek tek çeviriyor.
Tek tek çeviriyorsun tabii ki de. Hı hı.
Şunu da çevirelim.
Tamam.
Bu kadar yeter.
Evet. Birazcık böyle yakın koy ki bak. Sonra arası açık olur. Üst katları çıkamazsın.
Bak böyle.
Evet, gördüm.
Ama olmaz. Ben daha bilmiyorum.
Sen bilmiyor musun? Hadi bakalım. Hayır Hatice, öyle değil.
Sen bana düşür.
Biraz önce göstermiştim ya ben sana. Senin daha önce yaptık ya biz bunu.
Ama ben bilmiyorum.
Ama benim kucağımda kardeşim var. Ben sana gösteremem ki. Hayır, bak unuttun. Çok değişik bir şey yaptım vallahi. O ne biçim kule oldu kız? He? Nasıl bir kuleymiş o?